Kaç yaşında olduğunu merak eder. Cellat der ki on yedi yaşındayım hoca. Hoca çok şaşırır. Der ki nasıl sen on yedi yaşındasın?
Mesela sen asayı bırakırsan ben de çıkarım.
Der ki on yedi yaşındayım hocam.
O asayı bırakırım.
Nereden geliyorsun der.
Ben yaparım.
Bursa der. Yağız'ın da yanında iki kız vardı. Neden Yağız piç? Yağız yanındaki kızı dışarı çağırır ve der ki ayrılak mı? Soru işareti.
Çık odadan.
Çünkü kalbinde Yağız'ın başka birisi vardır aslında. Yağız'ın kalbindeki... <laughs> Oha oğlum şarkıya bak.
Şimdi zorunda
Yağız'ın kalbindeki insan yanında oturan ikinci kızdır aslında.
Mavi. Mavi.
Aşık olduğunu gider ve kıza söyler.
Hayır. Koyu mavi boyama.
Yanındaki iki kızdan bir tanesi çıkar ki bu benle sevdi.
Biraz biraz maviyle çubuk gibi yap.
Sonra öbür kızı da bahçeye götürür.
Ama
Der ki sevolak mı?
Ben sana komple kahverengi yapıyorum.
Kız da der ki ben de senden hoşlanıyordum Yağız.
şuralarını siyah yapabilirsin ya.
Nasıl olur ama ben sana mavi mi yapabilirim?